Emir Dağı Birbirine ulalı Uzun sap solfeji Re karar. Şimdi saz bölümünü çalıyorum. Es, fa, sol, la, si, do, si. Burada bemol 2. Fa da natürel. Es, fa, sol, la, si, do, si, do, do, do. Sonra si bemole geçiyoruz. Si, la, sol. Bir daha alıyorum. Es, fa, sol, la, si, do, si, do, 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 si, la, sol, sol, fa, fa, mi. Burada mi bemol oluyor. Mi bemol 2. Sol, fa, fa, mi, fa, mi, sol, fa, fa. Burada mi bemole geçiyoruz. Mi, re, mi, re, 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 re. Tekrar es. Fa, sol, la, si, do. Si bemol 2 belirttim notada. Si, do, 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 si bemol, si, la, sol, sol, fa, fa, mi, mi bemol 2, fa, mi, sol, fa, fa, mi, re, mi, re, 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 re. Es, fa, sol, la, si, do, si, do, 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 si, la, sol, sol, fa, fa, mi, fa, mi, sol, fa, fa, mi, re, mi, re, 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 re. Burada re, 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 re de yapabiliriz. Şimdi şan bölümü Es. Do, re, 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 si, do, re, do, do, do aslında da Es. Do, re, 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 si, do, do, re, si. Burada çarpmalar, çarpa çarpa gideceğiz. Es. Do, re, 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 si, do, do, re, si, do, do, re, do, do, si, si, la, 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 la. Tekrar es. Do, re, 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 si, do, do, re, si, do, do, re, do, si, si, la, sol, fa, mi. Pardon. Do, re, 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 si, do, do, re, si, do, do, re, do, re, do, re, do, do, si, la, sol, fa, mi, fa. İkinci dolapta neydi? Do, si, la, sol, fa, mi, fa. Tekrar alıyorum. İki dolaplı. Es. Do, re, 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 si, do, do, re, si, do, do, re, do, do, si, si, la, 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 la. Es. Do, re, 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 si, do, do, re, si, do, do, re, do, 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 si, la, sol, fa, mi, fa, es. Tekrar saz bölümü. Fa, sol, la, si, do, si, do, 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 si, la, sol, sol, fa, fa, mi, fa, mi, sol, fa, fa, mi, re, mi, re, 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 es. Fa, sol, la, si, do, si, do, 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 si, la, sol, sol, fa, fa, mi, fa, mi, sol, fa, fa, mi, re, mi, re, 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 re. Emir Dağı birbirine ulalı, Emir dalı birbirine ulalı, altın yüzük parmağına dolalı, hadinen dolalı. Böyle arkadaşlar, tekrar bir çalıyorum. Fa, sol, la, si, do, do, si, do, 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 si, la, sol, sol, fa, fa, mi, fa, mi, sol, fa, fa, mi, re, mi, re, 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 re. Akortum Si.